Borsa kanalına hoş geldiniz. Matrix Mobile'ı sizlere tanıtacağım. Şimdi Google Play'de bu uygulamayı yüklüyoruz. Yükledikten sonra e, uygulamamız direkt bu şekilde açılıyor. İsterseniz ücretli olarak satın almak isterseniz, yani ayrıcalıkları var tabii ücretli olarak satın alınınca. Hemen buradan görüyorsunuz, lisans satın almak için tıklayın diyor. Adresi ziyaret edip oradaki paketlerden aklınıza yatan, yatanı satın alabilirsiniz. Biz e, sizlere şu an için on beş dakika gecikmeli olan, ücretsiz olan e, kısmını anlatacağız. Evet, tıkladım on beş dakika gecikmeli. Bir reklam çıkması lazım şimdi. Evet, reklam geldi, kapattım. Şimdi burada gördüğünüz düzenle, sayfam, ayarlar, sembol, fiyat, fark, aşağıda piyasalar, araştırma, varant. Hangi kurumu kullanabiliyorsanız bu uygulamadan e, ayrıca bir şifre olayı var. Yapıp Matrix Online'dan derinlik izlerken alım satım yapabiliyorsunuz. Bu tabi ücretli olanlar için geçerli. Piyasalara tıkladım. Burada bakın biz on beş dakika gecikmeli der. Serbest piyasa, pariteler, aşağı doğru BIST yükselen, BIST düşenler, diğer e, işte Merkez Bankası'nın kurları falan vesaire diye gider. Şimdi biz e, BIST yükselen diyelim. Diyelim. Burada gördüğünüz gibi BIST yükselende son kapanışta hisseler nasıl kapanmış bu şekilde görebiliyorsunuz. Ee, biz gene şaşmayalım. Sayfamıza gelelim. Ee, burada ayarlar kısmı var. Bakın burada isterseniz e, güncelleme dakikası, ekranı açık tut, kayan yazı, bu gibi ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Düzenleye bastık arkadaşlar. Artı diyoruz. Sol tarafta görüyorsunuz. Artıya tıkladığınız zaman e, şurada bakın BIST pay piyasası derinlik diyor. Buna tıklıyoruz. Hangi hisseye bakacaksak onu yazıyoruz. Biz yatırım e, tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Buradakiler tamamen eğitim amaçlıdır. Aselsan yazalım yani BIST otuzdan yazdık buraya. Kaydet dedik. Bakın sileyim, tekrardan göstereyim, biraz hızlı oldu. Artıya bastım. Pay piyasası derinlik, Aselsan yazdım. Tıkladım. Kaydet dedim. Tamam dedim. Bakın şu an geldi. Hissemiz burada gözüküyor. Şu şekilde açtığımız zaman e, düşük, yüksek, alış, satış onlar gözüküyor. Grafiği gözüküyor. Buradan kapattığım zaman hissenin üzerine, yani rakamı on yedi altmış beşin üzerine tıkladığımız zaman hissenin bilgileri geliyor. Burada Twitter'a basarsak Aselsan etiketindeki atılan son tweetleri buradan görebilirsiniz. Bakın burada işte grubumuza herkesi bekliyoruz yazılmış. Aşağıda başka kişilerin kişisel yorumları var. Derinlik göremiyoruz çünkü ücretsiz olan da bu gözükmüyor. Ücretli olan paket olduğu zaman buradan onları görebilirsiniz. Detay kısmını biz bakalım. Detayda neler var?
Son fiyat on sekiz on dokuz itibariyle. Alış, satış rakamları. Bunlar tabii on beş dakika gecikmeli geldiği için e, yani buradan çok bu, bu konuda e, size fayda gelmeyebilir. İşlem adeti, işlem hacmi. Bu da en son kapanış rakamları. Fark yedi günlük fark, e, otuz günlük fark, elli iki günlük fark. Teorik eşleşme. Bakın e, Vakıfbank'ta denge fiyatı olarak geçiyordu. T E dediğimiz şey bakın burada ne yazıyor? Teorik eşleşme. Burada bu şekilde gösteriyor. Önceki kapanış, yüksek, düşük gün, gün içerisindeki aylık yüksek, aylık düşük seviyesini gösteriyor. Yıllık en yüksek gördüğü rakam, yıllık gördüğü en düşük rakam. Ortalama fiyatını vermiş. Tavanın, tabanın rakamını vermiş. Pazartesi günü olacak olan e, tavan ve taban rakamları. Net kar yazıyor arkadaşlar. Bakın bu önemli. Yani bu uygulamanın en büyük artılarından biri de takip etmek istediğiniz hissenin son gelen bilançosunu buradan görebilirsiniz. Aselsan'ın bilançosu. Aşağı doğru inelim. Bakın burası da e, öz sermaye dediğimiz kısımla sermaye dediğimiz kısım bir hissenin en can alıcı yerlerinden biri. Niye? Şirketin sermayesi ve öz sermayesi, e, özellikle öz sermayesi, yani taşınmazlarının olduğu, kullanılan malzemeler, yapılan e, o yatırımların içerisindeki işte araziler, kullanılan malzemeler hepsi bu öz sermayenin içerisinde. E, ve aşağı doğru indiğimiz zaman dolaşımdaki pay adeti. Şimdi beş yüz seksen yedi milyon adet Aselsan'ın pay senedi varmış. Yani beş yüz seksen yedi milyon e, yani lot işlem görüyor toplamda borsadaki kısmı. Bu aşağıdaki dolaşımdaki pay yüzdesi yüzde yirmi beş. Yani ne demek bu? Şirketin yüzde yüzünün düşündüğünüz zaman sadece yüzde yirmi beşlik bir kısmı borsada işlem görüyor. Bununla ilgili yakın zamanda bu yıl başında yüzde beşin altında kalan olan hisseleri piyasa öncesi pazara çektiler. yüzde beşin üstünde olmasını isterler. Genelde ben buna dikkat ederken şirketlerin çok sağlam şirketler olduğu için bir şirket kazanıyorsa benim düşünceme göre yüzde ellinin üstünde olmaması lazım bu açıklık. Bu benim tabii kendi kişisel görüşüm. yüzde yirmi beş normal bir rakam. Aşağı indiğimiz zaman bakın en çok da bu yüzden ben Matrix Mobile'i seviyorum. Pazar bilgisine anında ulaşabiliyorsunuz. Aselsan Yıldız Pazar'daymış. Görün, sembol Asels Yıldız Pazar. Bu bilgilere buradan bakabilirsiniz. Grafik kısmı var. Burada aracı kurum dağılımı. Bunlar dediğim gibi paketler.
Haberler kısmı. Burada gelen kap bilgilerini görebilirsiniz. Bakın ne yazıyor? iki bin yirmi bir ile ilgili, Aselsan'la ilgili bir haber sitesinde atıyorum. Bir haber yapılmış, o gözükür. Kademe analizi. Bunu daha önceden göstermiştik. Hangi kademede ne kadar alım satım olduğunu görüyordunuz. Emir defteri. Bu dediğim gibi Vakıfbank'ta görememiştik bunu. Ee, şeyde Matrix Mobile'da emir defteri var. Yani alıştaki ilk on emirle satıştaki ilk on emiri görebiliyorsunuz. Kaç adet lot olduğu gözüküyor. Takas işlemleri zaten bunu biliyorsunuz. Bu sermaye artırımları kısmı da şirket bu zamana kadar sermaye arttırmış. E, atıyorum iki bin yirmi yılında sermaye arttırımı yapmış. iki bin on dokuzda mı yapmış onu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, sermaye artırımlarında bedelli mi yapmış, bedelsiz mi yapmış buradan görebiliyorsunuz. Şuradan sağ üç noktaya tıkladığımız zaman ilişkili haberler, detay, grafik, sayfamdan çıkart, fiyat alarmı ayarla. Buradan e, aynı şekilde alarm kurabiliyorsunuz. Tabii bu da büyük ihtimal evet, e, ücretli bir ayrıcalık bu. E, bu şekilde bir uygulama. Yukarıdan gördüğünüz gibi al sat yapabiliyorsunuz. Kullanıcı adı şifrenizle giriş yapıp alım satım yapabiliyorsunuz buradaki derinlikten. Bu varant vesaire bundan burada da ayrı bilgiler var. Yani Matrix Mobile benim için e, yıllık gördüğü en yüksek fiyat, yıllık gördüğü en düşük fiyat, sermaye, öz sermayeye bakmak için, son bilançoyu görmek için, hangi pazarda olduğuna bakmak için, e, dediğim gibi dolaşımdaki pay yüzdesiyle dolaşımdaki pay adeti bunlar için çok pratik bir uygulama. Mutlaka Google Play'den indirin. E, istediğiniz hisseleri buradan takip alıp hangi pazarda olduğunu çok kısa sürede öğrenmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Sıradaki videom da e, pazar yapılarıyla alakalı olacak. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.